Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller yarini aldı, ben kaldım köşelere. Eller yarini aldı, ben kaldım köşelere. Mektup yazarım mektup, üzerini pullamam. Ben yazarken ağladım, sen okurken. Mektup yazarım mektup, üzerini pullamam. Ben yazarken ağladım, sen okurken.
Sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar. Saat 8.30. 34 geçiyor. Akşam 10'a kadar evde oldum oldum. Olamadım, hapı yuttum. 150 euro ceza. O da aşağı yukarı 1500 TL yapıyor. Şu anki kur ile.
Kaybettim umutlarım, çıkamam yokuşları. Kaybettim umutları, çıkamam yokuşları.
Dakikalarla yarışıyor.
Yare selam götürür, yedi dağın kuşları. Yare selam götürür, yüce dağın kuşları.
Bas oğlum Duran, bas.
Mektup yazarım mektup,
Oo, yavaş 160'a kadar çıktık la. O kadar da demedik aga.
ben yazarken ağladım, sen okurken.
Oo, iyi uçtu ha.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullamam.
İyi de sesi vardı ha.
Ben yazarken ağladım, sen okurken.
Kaç kilometre kalmış? 132. Valla 132 kilometreyi 1 saat 25 dakikada atabilir miyim? 32 atarım da. Kör olasıca bak gene başladı ya. Gene bak geliyor, inşaatlar geliyor. Başladı dediğim 2 kilometre sonra inşaat var. Havada mı bir tuhaflık var, videoda mı bir şeylik var?
Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara.
Telif olursa olsun ya.
Dalga vurur taşlara, gözümden yaşlara.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. 800 metre kaldı diyor. Yavaşlayalım. Ha, 100 yazdı zaten. Ondan sonra da bir 80'e iner. İnmese şaşardım. Al. Allah'ım ya Rabbim.
Mektup yazarım mektup üzerini
Böyle inşaatlar olduğu sürece şey de yapamıyorsunuz. Hız da yapamıyorsunuz. Gel de ona kadar yetiş. Arkadaş 80 ile 120'nin yani arasında 40 kilometre fark var. Saatte 40 kilometre yani. 120 ile gitsem ortalama yetişirim. Böyle inşaatlar olmasa. Adama bak kaptırdı gidiyor, ben bile 90'dan gidiyorum, o yüzü geçti be. Demek ki o zaman şey yok herhalde. Siz söyleyin, radar yok. Alsana kaptırdı gidiyor. Ha, 80 yazar, ben aşağı yukarı 90'dan giderim. Hani gene yakalanırsam yakalanırım da orada da bir de 3 mü yok 5 çekiyorlar. Yani 85'le yakalanmış oluyorum o zaman. Oho 100'e çıktı. Oğlum duran 110 bassın. Al bak inşaattan yeni çıktık, gene 2 kilometre sonra inşaat diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Aha tek şerit mi biniyor? Aha gene 80 oldu. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Of of abi böyle yetişemeyiz ki.
Ben bir parantez açtım hayatıma. İçine ne yazdığımı hiç sormayın. Yazdıklarım benim, yaptıklarım sizindir.
Havada bir tuhaf ya. Bulanık, yağmur yağacak galiba.
Ben bir ünlem koydum hayatıma.
Hem de nasıl.
Neresine diye sormayın.
Gece karanlık olmaya daha nereden baksanız yarım saat var.
Şaştıklarım benim, kabul ettiklerim sizindir. Ben bir virgül koydum hayatıma.
Hani tek şeride mi biniyordu?
Gittiğim yer sizindir. Ben bir tırnak koydum hayatıma.
Siz müzik dinleyin arkadaşlar.
İçindeki benim, dışındaki sizindir.
Ben bir nokta koysam hayatıma, ölüm benim, hayat, hayat sizindir. Birbirinden nefret eden hayatlarım var benim. Beynimin ezlediğini, bağrına basan, aklımın dövme dediğini, hafızama kazıyan hayatlarım.
Ha, inşaat bitti, şimdi geri basabilir miyiz yani?
Sizin de vardır belki.
Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz 5. vites? Ha yok 6'ymış.
Siz de birkaç kişiyi yaşarsınız tek bedende.
Ha tamam 6'ymış 6.
Ne zamanlar olmuştur ki elimi kaldırmak için 10 kişiyle aynı anda kavga ettiğim.
Ya da 5. viteste gidiyorum sandım.
Dingin bir sabaha uyanmak için tek kişi olmak lazım belki de.
Vallahi sonra öyle bir yağmur yağacak ki bardaktan boşarcasına kesin.
Evet, belki de bir hayat. Aynı anda hem kazanan hem kaybeden hem de umursamayan biri olmak ne demektir?
Hayda al gene inşaat. Allah'ım ya Rabbim. İnanmıyorum yani, olmaz böyle bir şey ya.
Belki siz de bilirsiniz.
Arkadaş hız yapamıyoruz ha, hız.
Keşfeden kaşifin mutluluğuyla portakalı hiç tanımayan, hiç tatmayan ama elinde bir kasa portakal olan bir vahşinin umursamazlığı aynı bedende birleşirse ne olur?
Duran oğlum şunu da geçsen.
Bilirsiniz belki de.
Yüze indi oğlum Duran, yavaş yavaş yavaş.
Canı okumak isteyen birinin elindeki kitabı yırtan biriyle aynı bedende yaşamasının ne demek olduğunu, evet, ne demek olduğunu da en iyi ben bilirim.
80'e de inmezse iyi. Hayda şimdi de geri 100 bitti diyor.
Bana göre.
Yani basabiliriz.
Çok yaşadığım hayatlarım var benim. Birden fazla. Ben belki de hiç yaşamadığım onlarca. Hırslarım beni tüketirken hayatta kalma
Kötü çıkıyor ya. Karanlık çıkıyor. Halbuki o kadar da karanlık değil. Başka zamanda arkadaşlar şey oluyor.
bir akşam.
Siz söyleyin.
Her sabah birkaç kez yeniden doğmak ne kadar olduğunu bilirsiniz.
Gene böyle biraz karanlık. Tam karanlık değil ama telefondan daha aydınlık çıkıyor.
Bir delinin ermeyen düşleriyle bir ermişin sabrının bir arada yapamayacağı sancıyı da bilirsiniz belki.
Öyle de olduğu oluyor.
Bilirsiniz eminim. Umarım bir ihtimal bilirsiniz. Eğer bilemezseniz özür dilerim. Bu anlamda siz, evet, siz değilsiniz.
Ne yapacağız arkadaşlar? Siz müzik dinleyin. Yalnızım dostlarım, yalnızım. Aa, çok sevdiğim bir müzik geldi arkadaşlar. 129 diyor. Aslında inşaatlar olmasa Yetişirim. Hayda gene yüzlük yol diyor ya. Kafayı yiyeceğim. Hakikaten kafayı yiyeceğim yani, bu kadar da olmaz ki. Şunu kulağını kıvradayım ya. Bir saniye. Şunun kulağını bir kıvradayım. Bir saniye. Telefonu sol elime almam lazım da. Bir saniye. Yol düz olmadı ki arkadaş. Bunun kulağını azıcık. Gerçi sesi iyi ya aslında. İyi ya, sesi iyi iyi. Şunun kulağını kıvıracağım da. 1 saat 15 dakikam kaldı. 1 saat 16 dakika. 17 dakika neyse işte. Yüzlük yol diyor ya. Gel de kafayı yeme. Aha. Ben bile 120 ile gidiyorum, bu kaçla gidiyor ya. Arkadaş gene mi inşaat, yapma ya. Bak bana bu yol var ya, bitmez arkadaş, bitmez. Bu yol bitmez. Hayda 80 oldu ya şimdi de. 80'lik ne var burada ya? İnşaat mı başlıyor hani? Gel de kafayı yeme. Arkadaşlar bu müzik çok güzeldi ya. Bir daha dinlemek istiyorum da aslında. Bayağı bir güzeldi. Sizlere bir müzik daha mı dinletsem acaba? Bunlar hep telifli.
Ne yapsak ki? Ama akşama kadar ne yapsak ki? Bir bok yemedim.
Bunu da bir videomda vardı.
Hadi son olarak bir de şunu olsun. Ula vallahi yolun ortasında şey de yok. Abo gördünüz mü arkadaşlar? Yanda şey de yok, duracak yer. Araba bozuldu mu burada ne yapacaksın? Mecbur burada duracaksın. Yer yok. Abo arkadaşlar vallahi. Aman oğlum Duran. Radar neyim olabilir? Ben radarı, radar beni çekiyormuş. Geçmek zor senin o tuhaf sıcağını. Dön demeye. O yüze çıktık Duran oğlum yavaş. Duran oğlum yavaş ha, 90 iyi gene. 90 iyi gene. 90 kurtarır. İnşaatlar bitmez arkadaşlar. Bu yolda bitmez. Ama bu video biter. Bitir artık gari da. İnsanları sıkma, şey yapma, sık boğaz etme. 15 dakika yeter. 100 oldu. Evet arkadaşlar. Geldik bir videonun daha sonuna. Yapımda ve emeği geçen yani herkese teşekkür ederim. Çaktırma. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bakalım ben yetişebileceğim mi? İnşallah yetişirim. Hadi bakalım. Selam tekrardan arkadaşlar. Kısa bir gene kameramı açayım dedim. Son düzlüğe girdik arkadaşlar. Gene bir inşaat geliyor maalesef. Eyvah, nereye gidiyorum? Son yarım saatim kaldı. 50 kilometreden daha az yolum kaldı. 40-45 kilometre anca yolum kaldı arkadaşlar. 80 diyor, yavaş la. Dediğim gibi arkadaşlar yarım saatim kaldı. Bir de işte 40-45 kilometre kadar yolum kaldı. Yani 50 kilometreden kesin az bir yolum kaldı. Şöyle sizlere bilgi amaçlı bakalım. Ona kadar yetişebileceğim mi? Vallahi akşam ondan sonra resmen sokağa çıkma yasağı var.
Akşam 10'a kadar evde olduk olduk olamadık. Artık ne derler, ya nasip ya kısmet mi? Bilmiyorum da bu videomu fazla uzun tutmayayım arkadaşlar. Eve varırsam ona olmadan aşağı yukarı gene kısa bir video kameramı açarım. O zaman da bilgi veririm sizlere. Yetiştim mi yetişmedim mi diye. Birazdan tekrar görüşelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.